Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Sefirin Kızı dizisinin otuz dördüncü bölüm setinden kamera arkası yepyeni görüntüler geldi. İşte o güzel görüntüleri sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Sefirin Kızı dizisinin otuz üçüncü bölümü yayınlandı arkadaşlar. Çok güzel bir bölüm oldu ve bildiğiniz gibi Sefirin Kızı dizisinin yönetmenleri değişti. Bakalım bundan sonra dizimiz nasıl devam edecek. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.